Evet. Suudi Arabistan Cidde. Evet. Kuşların %80'inde şu çiçek hastalığı, ağzı, burnu her yeri gidik.
Burada çok olmaz. Burası Cidde'nin pek girişinde olmadığı için o sineklerden olmuyor da.
Gene de var, birkaç tane var.
Ha, birkaç tane oluyor burada.
Böyle değişik, bizim görmediğimiz
Bak orada bir tane şebaba benzeyen var abi, miski.
böyle değişik kuşlardan var yani.
O kıvırcık.
Bunlar ne böyle? Mısır kuşu.
Türkiye'de Türk kuş olmasın. Şunlar falan şebaptan çıkma herhalde.
Evet.
Şebap tavukları bakımları geçmiş olmalı. Bunlar da Indian. Indian Oriental türü. Bu Hollanda şey rakkası. Alttaki Indian. Amerikan değil. Dünkü gördüklerimiz değil.
Ne gördüm.
Bu Indian.
Tepeli çünkü bunlar.
Aynen. Tepeli değil.
Bunlar bakıcı mı?
Bunlar bakıcı Pakistan uçuş kuşu. Kırık kuşlar. Mısır kırması. Daha başka dükkanlara gidelim.